Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını Alibeyköy'de tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise tarım sektörüne yönelik hizmet veren çok köklü bir firmaya, Otaş Tarım Makinalarına konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Sayın Oğuzhan Özaltın ile birlikteyiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun, teşekkürler. Siz?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi tabii ki ürünlerle ilgili birçok bilgi sizden alacağız ama öncelikle Otaş Tarım Makinaları ne zaman kuruldu, nasıl oluştu? Biraz bu konu hakkında bilgi alayım sizden.
Yani 1996'da kurduk.
Hı hı.
Yaklaşık 2004'e kadar sektör olarak iyiydi. Ama 2004'ten sonra geriye gitmeye başladı. Bu da işte gerek siyasi gerek politik durumlardan dolayı. Buraya da geldik. Yani bundan sonra ne olur tabii bilemiyoruz. <laughs>
Tabii ki. Ama zannediyorum 30 yıllık bir geçmişe sahip bir firma ve çok köklü bir firma.
Yani hemen hemen evet.
Aslında daha öncesinde Taksim'deydiniz. Taksim'e çok yakın. Bu arada orada hizmetlere devam ediyordunuz.
Taksim'de evet. Yani bundan 3-4 ay öncesine kadar Taksim'deydik.
Hı hı. Ondan sonrasında buraya tekrar.
Taksim'deyken de çok 5 katlı binanın içerisinde yaklaşık 22-23 tane de şey vardı. Eleman çalışıyordu. Şu anda 3 kişiyiz. Yani nereden nereye?
Hı hı. Evet, gerçekten de öyle. Ama sektördeki her türlü soruna rağmen yine ayakta kalmaya çalıştınız ve sonuçta bunu da başardınız.
Oo muhakkak.
Çünkü ekonomik dalgalanmalar, işte siyaset, gerek siyaset, gerek işte politik.
Evet.
Bu anlamda da her türlü riske rağmen çalıştınız, hizmet vermeye devam ettiniz ve bundan sonra da zannediyorum hizmet vermeye devam edeceğiz, öyle değil mi?
Ya tabii canım yani bunu gittiği yere kadar gidecek. Yeter ki bir şey olmasın derler ya yani.
Hı hı. Önemli olan can sağlığı.
Can sağlığı aynen öyle evet.
Can sağlığı olduktan sonra önemli olan o, gerisi boş, gerisi önemli değil.
Boş.
Bundan sonra da yine çalışmalarımız devam edecek. Tabii burada sektörle ilgili neler söylemek istersiniz, sektörün sorunları ile ilgili?
İnşallah. Valla sektörün sorunları çok büyük. Yani ben söylememe gerek yok. Artık bu siyasi şu yeri seçimlerden dolayı zaten bütün siyasi partiler dile getiriyor.
Hı hı.
Yani çiftçinin aldığı mazotundan tutun da artık yani ürettiği ürüne kadar her şey zaten fahiş fiyattan.
Evet.
Bunun yanı sıra tabii politik şeyler de var ya. Desteklenen ürünlerimizi yaklaşık 12 senedir artık desteklenmiyorlar. Yani fındıktan tutun da tütüne varıncaya kadar.
Hı hı.
Bunların hepsi piyasaya düşmüş. İşte tüccarın eline kalmış şeyler yani.
Evet.
Adam alırsa alıyor, almazsa almıyor. Şimdi fındığı siz paket içine girdiğiniz zaman 30 milyon liraya alıyorsunuz. Üreticiden 4 milyon liraya bile almıyorlar.
Hı hı.
Yani o halde olan bir ülkede kalkınma olur mu? Mümkün mü? Mümkün değil.
Evet. Peki bu konunun iyileştirilebilmesi adına neler yapılabilir?
Destek yani teşvik, destek değilse ellerine ne geliyorsa yani biz hayvancılık bitti bizde Türkiye'de.
Hı hı.
Hayvan diye bir şey kalmadı. Şu anda yani bilmiyorum, az çok 20 milyon liraya çıktı beyaz peynirin kilosu.
Evet.
30-35 milyon lira etin kilosu. 2002 yılında 4 liraydı etin kilosu.
Evet, gerçekten öyle.
Yani 12 sene içinde böyle oluyorsa demek desteklenme yok yani. Şimdi ben mesela araştırıyorum, böyle Kars'ta falan müşterilerimiz vardı bizim. Adam hem yedek parça yapıyordu hem de hayvancılıkla uğraşırdı.
Hı hı.
Şimdi bırak hayvancılık falan, çoğu yedek parça yani ticareti de bıraktı. Çünkü ağır vergiler, şunlar bunlar vesaireler.
Hı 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 hı.
Hele bizim tarımda tamamen tersi. Yani biz %18 KDV ödüyoruz. Şimdi siz olsanız traktörünüze parça aldığınız zaman %18 KDV ödemek ister misiniz?
Evet.
Bunu biz yıllarca devlete izah ettik, söyledik, anlattık. Mümkün değil. Yani bir lüks otomobil şeyine soktular bizim sektörü.
Hı hı.
Yani bir Mercedes aldığın zaman %18 KDV ödüyorsun. Bir traktörü aldı gariban, traktörünü alacak parça da %18 KDV ödüyor.
Evet.
Yani gibi gibi sorunlar çok.
Evet, gerçekten de çok zor.
Yani gerçekten çok büyük sorunlar var.
Ama dediğimiz gibi hani sektördeki her türlü dalgalanmaya, her türlü riske karşı sonuçta hizmet vermeye devam ediyoruz ve edeceğiz de.
Yani tabii ediyoruz, etmeye çalışıyoruz doğrusu da mesela benim meslektaşlarımın çoğu bu 7-8 içerisinde çoğu da iflas etti. O da var yani işin içinde.
Hı hı. Ama sonuçta geçmişteki yaşadığınız deneyim, tecrübeyle birlikte siz de onları en aza indirgemeye çalışıyorsunuz.
Çünkü kaldıramadı. Ya tabii küçülmeden biz normalde büyümemiz lazım. Diyelim ki istihdam açmamız lazım. Diyelim ki 20 kişi çalışırken 50 kişi çalıştırmamız lazım. Yani biz tam tersini yaptık ki iyi ki de öyle yapmışız. Zaten öyle yapmasaydık biz de belki şu anda yoktuk burada.
Evet.
Yani Türkiye küçülüyor, büyümüyor. Yani her şey hazır mesela. Çin'den, benim bütün parçalarım Çin'den yapmaya başladı millet. Yani getirmeye başladı.
Hı hı.
Türk'teki Türk imalatçıların hepsi perişan halde.
Evet.
Yani olay bir tane değil yani 100 bin tabii.
Aslında Çin malları da sizin satışlarınızı çok kötü bir şekilde etkiliyor, olumsuz bir şekilde etkiliyor.
Ya bugün Çin malı getiren bir adam, ben yağ pompasını Türkiye'de yaptırıyorum, 60 liraya mal ediyorum. Adam Çin'den getirmiş, parakende satış fiyatı 50 lira, 25 dolar diyor yani. Şimdi ben 60'a aldığım malı kaça satmam lazım? %25 kar koysam 80 olması lazım. O 50 liraya parakendeye satıyor.
Evet. Ama sonuçta kullanacağı ömürlük değil ve kullanacağı da işte çok kısa bir zaman.
Değil, onun müşteri bilmiyor tabii. Zaten sorun orada. O alan adam parakendeci onun Çin malı olduğunu da bilmiyor.
Evet, doğru. Peki ürün yelpazemizle ilgili biraz bilgi verelim. Ne tür ürünlerimiz var?
Şimdi bizim traktör üzerine derken işte umumi belli markaların yedek parçasını yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu da en kalite olarak yani şu dükkan içerisinde bir tane Çin malı yok.
Hı hı. Aslında sizi bugüne getiren de zannediyorum bu.
Ya
Kaliteli ürünler, kaliteli markalarla çalıştığınızdan dolayı ve kalitenin arkasındasınız.
biraz o evet.
Yani satışını yaptığınız her ürünün de arkasındasınız aynı zamanda.
Kesinlikle arkasındayım. Artı kendi imalatçımı, yani Türkiye'de olan imalatçılar düşünerek zaten bunu yapıyoruz. Yani Onlar da ayakta kalsın. Bütün mevzumuz o ya. Sırf biz diyemeyelim. Ama işte nereye kadar gider bilmiyorum, onu söylüyorum.
Hı hı. İnşallah gittiği yere kadar gidecek.
İnşallah tabii.
Tabii devletten de bu anlamda destek bekliyoruz.
Destek o, evet yani onu 10 senedir zaten dile getiriyorduk ama hiç bir gaile bile alınmadık.
Şimdi ürün gamı ile ilgili biraz bilgi alalım. Kaç kalem ürün var yaklaşık?
Yani şu anda kayıtlı olarak 4000 üzerinde ürünümüz var. Hatta 4200 küsürdü de son şeylerde.
Hı hı.
Yani 4 hazır.
Onlar da yine kendi içlerinde ayrılıyor.
Bunlar hazır tabii tabii. Yani hazır olarak elimizde 4000 üzerinde ürünümüz var, evet.
Evet. Her türlü ihtiyaca cevap verebilecek bir konumda aslında Otaş Tarım Makinaları, değil mi?
%99, %99.
Hatta bulunmayan ürünleri bile sizden bulabilirler.
%99 kesin, evet yani.
Peki hedeflerinizde neler var? Biraz da hedeflerinizden bahsedebilir miyiz?
Şimdi hedef bilmiyorum ya, 4-5 sene öncesine kadar hedefimiz vardı ama bundan sonra diyorum ya kalmaya çalışıyoruz yani.
Hı hı.
Yok olmaya değil de kalmaya, evet çalışıyoruz.
Ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Onun için bir hedef falan koymam mümkün değil çünkü gidişat onu getiriyor yani.
İyi. Hı hı.
Onu getirdiği için de çok da şey düşünemiyorum açıkçası yani.
Ama sonuçta kaliteli ürünlerimizle halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Otaş Tarım Makinaları olarak, değil mi?
İnşallah tabii var olduğumuz sürece aslında buradan devam edeceğiz tabii yani.
İnşallah. Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tarım sektöründe var olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu konuda da yedek parça konusunda halkımızın yanındayız.
Hizmet için buradayız diyoruz, değil mi?
Buradayız, evet, aynen öyle.
Peki çok teşekkür ediyoruz biz de size, sağ olun.
<laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Otaş Tarım Makinalarından aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek. Ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra.